Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına hoş geldiniz. Kubrat Pulev Murat Gassiev karşılaşması on iki Aralık'ta yapılacak Dubai'de. E, bu karşılaşma W B A World Heavyweight e, unvanı için yapılacak. Asıl kemer, yani birinci kemer Oleksandr Usyk'te. Bu da ikinci kemer e, W B A Federasyonu'nun. Yani bu kemeri kazanan, e, bu unvanı kazanan boksör e, Oleksandr Usyk'le kazanma e, anahtarını elde etmiş olabilir e, diye söylemek istiyorum. Bizler bu maçı nereden izleyeceğiz? Hemen onu göstereyim. E, tabii ki İ B A Boxing YouTube kanalı bu karşılaşmayı e, yayınlayacak. E, yarın e, saat dörtte başlayacak yayın. Ama Kubrat Pulev Murat Gassiev karşılaşmasının e, saat sekiz gibi, e, yedi buçuk sekiz gibi başlaması bekleniliyor. E, gerçekten böyle hani YouTube üzerinde bu karşılaşmaları seyredebilecek olmak çok güzel bir e, durum. Ücretsiz bir şekilde. Çünkü genellikle e, maçlar biliyorsunuz paralı oluyor. Şimdi bu maçın analizine e, geçelim. Kubrat Pulev e, otuz beş karşılaşmasının üçünü kaybetti ve e, son yıllarda e, maçlarını kazanmış olsa bile e, yine de artık çok büyük düşüşe geçti. Mahmut Çar karşılaşmasını e, belki iyi bir şekilde geçirdi ama Mahmut Çar zaten yavaş bir boksördü. Yaşlı bir boksördü. Şimdi rakibi Murat Gassiev. Zaten Kubrat Pulev de artık e, kırk dört yaşına geldi. E, ve bir doksan dört boyundaki e, boksörün uzanma mesafesi de iki sıfır iki. Kubrat Pulev genellikle e, rakiplerini uzaktan e, böyle jablarla beraber kontrol edip devamında da e, yumruklardan etkilenmemek için sarılan bir boksör. Yani çok akıllı dövüşüyor. E, tabii yaşı gereği de artık çok fazla yapabileceği bir şey yok. Murat Gassiev tarafına gelecek olursak Gassiev sadece iki defa yenildi. Bunlardan bir tanesi e, Oleksandr Usyk'eydi bir alt siklette ve e, diğeri de Antalya'da Otto Wallin'e kaybetmişti e, ayrık kararla beraber. E, ve son karşılaşmalarını da kazandı. İşte e, Cam Lindquist'i yendi ve Jeremiah Milton'ı, Amerikalı boksörü, e, durdurdu. Dolayısıyla şimdi de Kubrat Pulev'le bir e, maça çıkma hakkını elde etti. E, o da otuz iki yaşında. Yani rakibiyle arasında on iki yaş fark var. on iki yaş daha genç Murat Gassiev. E, bir seksen dokuz boyunda ve bir doksan üçte e, reach'i, uzanma mesafesi bulunuyor. E, Murat Gassiev tabii ki son e, yıllarda böyle çok fazla maça çıkmadı. Bu önemli bir detay. E, iki bin yirmi üç yılından itibaren baktığımız zaman sadece dört maç yapmış. E, iki yılda dört maç yaptığını görüyoruz buradan.
Diğer taraftan Kubrat Pulev de tabii ki çok fazla maça çıkmadı. O da iki bin yirmi üç Aralık'tan beri, e, sadece üç maç yapmış diye görünüyor. Evet, e, burada şimdi baktığımızda Murat Gassiev, e, tabii ki tempolu oynayan bir boksör. Rakiplerinin, e, iç mesafesine giren, orada, e, bir kontra yumruklarla beraber rakiplerini avlamaya çalışan, aslında knockoutçu bir boksör olduğunu söyleyebilirim ama ağır siklette tabii ki bir alt sikletteki o keskinliği yok. Yine de, e, Kubrat Pulev karşısında çok iyi şeyler, e, yapacağına inanıyorum bu karşılaşmada. Evet, şimdi bu karşılaşmada nasıl şeyler olabilir? Kısaca buna bir değineyim. Evet, iki boksörün de stilinden birazcık bahsettim. Bu karşılaşma, e, gerçekten Kubrat Pulev için oldukça zor geçecektir. Çünkü, e, maçta üç dört round, e, geçirdikten sonra bile artık Kubrat Pulev bayağı bir yorulmaya başlıyor. Ve gençliğin de verdiği durumla beraber Murat Gassiev kesinlikle oyunu kontrol etmeye başlayacaktır. Dördüncü round ve sonrasında. E, tecrübeye geldiğimiz zaman iki boksör de önemli isimlerle karşılaştı ama tabii ki Pulev ağır siklet şampiyonları ile beraber maç yapmış. E, hani adeta ne denilir ona, yıllanmış bir boksör. O yüzden ne yapacağını çok iyi biliyor ringin içerisinde ama, e, tabii ki Murat Gassiev de bu kadar sabit duran, e, bu kadar durağan bir boksöre karşı çok daha iyi bir performans göstereceğini düşünüyorum. E, Gassiev'in tabii ki ringi kesmesi vesaire çok güzel. Rakibini harika bir şekilde önüne alabiliyor ve sürekli baskı kuruyor. Tıpkı, e, Golovkin gibi. E, zaten hani, e, bu Rus ekolünden veya işte, e, Ukrayna taraflarından, Kazakistan taraflarından gelen, e, boksörler kesinlikle bu tarzda, e, dövüşüyorlar. Dolayısıyla karşılaşmada gerçekten de, e, Murat Gassiev'in o baskıyı kuracağını söyleyebilirim. Karşılaşmanın ilerleyen roundlarında ben Gassiev'den, e, bir açıkçası knockout bekliyorum. Çünkü Pulev, e, bazen evet rakiplerini hani knockout olmamak için sarılsa bile yine de, e, çok fazla açık veriyor. Artık gardını bile böyle kaldırmakta güçlük çekiyor. Çünkü, e, yorulduğu için ilerleyen roundlarda. Bunları, e, eminim ki Gassiev değerlendirecektir. E, tabii ki Kubrat Pulev belli bir round, e, Gassiev'i yanına yaklaştırmayabilir. Çünkü, e, boy avantajı var, uzanma mesafesi avantajı var. Bunları illaki kullanacaktır. Ama bir yere kadar, e, o bir yerde yani üç dört rounddan fazlası olmayacaktır. Dolayısıyla en kötü ihtimalle Gassiev bu maçı sayıyla kazanacaktır diye düşünüyorum. Ama benim, e, kendi, e, düşüncem karşılaşmada Murat Gassiev'in e, rakibini e, sekizinci dokuzuncu roundlarda durdurması e, yönünde olacaktır. Çünkü bir önceki rakibi Jeremiah Milton daha genç bir boksör, daha hareketli bir boksördü. Evet, belki Pulev kadar tecrübeli bir boksör değildi ama daha hareketli bir boksördü. Onu dahi e, hızlı bir şekilde altıncı roundda durdurmayı başarmıştı. E, dolayısıyla Gassiev bu maçın favorisidir ve e, ben bu maçı kazanacağına inanıyorum. Tabii ki bu karşılaşmada Pulev işte e, neler yapabilir? Tıpkı Derek Chisora'ya karşı oynadığı gibi e, oyunu son ana kadar böyle sarıla sarıla götürebilir. Yine Mahmut Çar'a karşı da aynı şekilde oynadı. Yani Kubrat Pulev'in artık stili bu. E, vur sarıl, vur sarıl, işte e, sol sağ bir iki kombine yap. Zaten çok fazla öyle ağam şaham artık bir e, kombinasyon yapacak hali de kalmadı Pulev'in. Hemen devamında sarılaraktan e, zaten önde olduğunu biliyorsa o roundu kazanma yoluna e, bir şekilde gidiyor Kubrat Pulev. Dolayısıyla böyle şeyleri Gassiev'e de yapı-, yapacaktır. Ama nereye kadar? Tabii ki e, Gassiev böyle şeylere gelmeyecektir. Ve avantajı elde ettiği zaman da e, maçın temposu Gassiev tarafına döndüğünde artık knockout'a oynayacaktır diye düşünüyorum. E, çünkü Gassiev de bu zamana kadar hem amatör kariyerinde hem de profesyonel kariyerinde gerçekten çok fazla maç yaptı. O da ne yapması gerektiğini çok çok iyi bilen boksörlerden bir tanesi. Diğer taraftan tabii ki Kubrat Pulev kısa boylu boksörlere karşı zaman zaman kontra yumruklar da yiyor. Çünkü e, yani böyle kısa boylu boksörler dibinize kadar girdiği zaman onları uzaklaştırmak bazen çok zor olabiliyor. E, Gassiev de zaten bu baskıyı iyi bir şekilde kurduğu için e, ben bir şekilde knockout'un emarelerini göreceğimize inanıyorum ilerleyen roundlarda. Sizler neler düşünüyorsunuz bu maçla alakalı? Lütfen onu da bu videonun altına yorum olarak yapmayı unutmayın. E- Eğer bu karşılaşmayı benim canlı anlatım olarak yapmamı istiyorsanız da lütfen anketimize, e, topluluk sekmesindeki anketimize katılın. Evet oyu verin. Eğer yüz evet oyu gelirse bu karşılaşmayı sizlere canlı bir şekilde anlatıyor olacağım. E, genellikle şöyle yapılıyor. Hani maçın kendisi e, ayrı bir sekmede açılıyor. E, sesi kapatılıyor ve arka planda da benim sesim bu şekilde sanki maçı ben anlatıyormuşum gibi e, arkadaşlarımız, dostlarımız maçı takip ediyorlar. Bunun da bilgisini, e, tüyosunu vermiş olayım. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.